Taksi çevirmiş ve yola çıkmışlar. Taksi sürücüsü aynadan sürekli rahibeye bakıyormuş. Rahibe neden öyle baktığını sorunca adam, "Çok özür dilerim rahibe, size bir şey söylemek istiyorum ama kızarsınız diye de çok korkuyorum," demiş. Rahibe gülümsemiş. "Sevgili oğlum, benim yaşımda üstelik de rahibe olan birine ne söylersen söyle, hoşgörülü davranacağına emin olabilirsin. Bana her istediğini söyleyebilirsin." Bunun üzerine taksi şoförü, "O zaman," demiş, "benim en büyük fantezim bir rahibeyle sevişmekti de." Rahibe yine gülümsemiş. "Ah, bu muydu sevgili oğlum? Bakalım bunu nasıl halledebiliriz? Öncelikle bekar ve Katolik olman gerekiyor." Evet, ben bekarım ve Katoliyim." "O zaman şuradan ormanlık yola sapalım." Ve ormana gelmişler. Adam orada en büyük fantezisini gerçekleştirmiş. Her şey bittikten sonra rahibe bir bakmış, adam ağlıyor. "Neyin var sevgili oğlum?" Rahibe, "Eni bağışlayın, ben size yalan söyledim. Ben aslında evliyim ve Yahudiyim." Bunu duyan rahibe gülmüş. "Ah sevgili oğlum, kendine üzme. Aslında benim de ismim Kevin. Erkeğim ve kıyafet balosuna gidiyorum."